Ben Rabia.
Hep ağlarım.
Ben Rabia.
Anksiyetem tuttuğu için garson çağıramam.
Ben Rabia.
Dişlerimi hep gülebilmek için yaptırdım.
Ben Rabia.
Arkadaşlarımı yolda bırakmayı severim. Çünkü beşte evde olmam gerekiyor.
Ama o benim elimde olan bir şey değil. Ayrıca ben sizi yarı yolda falan bırakmıyorum, tamam mı?
Beşte eve gidiyoruz.
Tamam, e, beşte eve gidiyorum. Eve gitmek zorundayım ama sizi bırakmıyorum. İsteyerek bırakmıyorum.
İkide buluşuyoruz.
İçim, içim kan ağlıyor. <laughs> Ben Rabia.
Siyah giyinmeyi severim.
Uzun zamandır siyah giymiyorum.
İstisna.
Ben Rabia.
Derslere asla girmeyip bölüm birincisi oldum.
İçinde nasıl tutmuşsun bunu? <laughs> Ne kadar kindarsınız ya. Ben Rabia.
Anı biriktirmekte mükemmelim.
Evet. Bir grubun vlogger'ı benim. Her şeyi ben çekiyorum. Ee, Ben Rabia.
Motosiklet alabilmek için can atıyorum.
Ben Rabia.
Spora spor kıyafetleri alabilmek için yazıldım.
Ne kadar fenasın ya.